Herkes hoş geldi kanala. Bugün yapacağımız şeyin adı peperonata. Yani Türkçe ben bunu biberleme diye çevirdim. Güzel, her an yenilebilecek, soğuk yenilebilecek, ekmek daldırıp yenilebilecek güzel bir meze, antipasti, ne derseniz deyin adına. Şimdi ilk iş tabii ki de birazcık zeytinyağımızı döküyoruz. Ve çok yüksek ateşte değil, birazcık kısık ateşte. Soğanlarımızı atacağız birazdan içine. Bu soğanlar 10 dakika, 15 dakika kendi kendine bırakacak. Çünkü biraz da amacımız bu soğanların şekerini bırakması. Yüksek ateş yerine kısık ateşte bekleyince soğanlar şekerini daha rahat bırakıyor. Soğanlarımı yolluyorum. Ve böyle sabırla 10-15 dakika bunların böyle şekerini bırakmasını bekleyeceğim. Sicilya'da agrodolce denen bir olay var. Agrodolce yani tatlı ekşi, acı tatlı gibi bir anlamda. Dolce tatlı demek İtalyanca'da. Bu yemeği yaparken ya da bu mezeyi yaparken kimisi içine şeker ve bal atıyor. Ben bugün o versiyonuyla yapmayacağım. Gerçekten İtalyan mutfağında böyle küçük küçük farklılıklarla çok farklı tarifler elde ediliyor. Mesela bunun bir de bademli versiyonu var. Soğanları böyle kısıkla orta ateş arasında kendi kendine güzelce ölmeye, hafif karamelize olmaya bırakıyoruz. Bunun içine iki tane sarımsak da atılabilir. Hop böyle tadını bırakacak bu. Ben içine böyle doğramadım sarımsağı. Bu şekilde bir tadını, aromasını versin istiyorum. İtalyanlar çok pimpirikli biliyorsunuz. Bunu mutlaka sonradan çıkarıyorlar. Bilmiyorum ben uğraşır mıyım. Onu da löp diye mideye indiririm. Evet, görüyorsunuz çok güzel karamelize oldu soğanlarımız. Şimdi biberlerimizi ekliyoruz. Bu biberlerin bir kısmı bahçeden. Altı yine çok açık olmayacak. Hafif açacağım sadece. Çok kısıktaydı karamelize olsun diye soğanlar. Altını hafif açıp üst baş edeceğim. Alt üst edeceğim. Artık nasıl diyorsanız. Biberleri bu formda doğruyoruz. Şerit şerit, hafif de büyük olacak çünkü ölecek zaten. Ben İtalya'da bir gün kahvaltıda canım biber çekti gerçekten. Onların biberleri bir de büyük büyük ve yedim doğal olarak. İtalyanlar bu konuda da birazcık takıntılı. Çünkü biberin o içini mutlaka alıyorlar. Çiğ biber yemek gibi bir şey düşünemiyorlar. Çünkü indigeri bile yani sindirim için zor olduğunu düşünüyorlar ki büyük ihtimalle haklılar ama ben bazen canım çekerse çiğ biberi yerim. Birazcık yumuşaması için yaklaşık 2-3 dakika böyle kapağını da kapayacağım ben. Ondan sonra işlemlerime devam edeceğim. Çünkü biber sert bir şey. 2-3 dakika bir bekliyorum. Biraz içine sirke koyuyoruz. Üzüm sirkesi, varsa beyaz şarap sirkesi. Bu uçana kadar bekleyeceğiz. Şarap nasıl koyuyorduk bazen yemeklere? Bugün de sirke koyacağız bu bibere. Şöyle çay bardağının altındaki kadar. Uçtuğu an diğer işlemlerime devam edeceğim. Yaklaşık böyle bir 4-5 dakika sonra sirke tamamen uçtu. Şarapta olduğu gibi. Şimdi tuz ve karabiberlemeye geçiyorum. Bir tuz atacağım. Karabiber.
Buna da soruyorum kendi kendime acaba defne yakışır mı diye. Belki sirkenin tadı çok baskın olduğu için hani çok mantıklı olmayabilir. Çünkü defne daha zarif bir eleman. Geldik artık domatesleri koyma yerine, koyma kısmına. Çok güzel sulu domateslerim var benim. Birazcık fesleğen, bu da bahçeden. Kafanıza göre böyle atın. Fesleğen ve domates ikilisi zaten Akdeniz'in <laughs> belki tanımlayan lezzetler. Bu ikisini birazcık harmanlıyorum. Ondan sonra kapağını kapatacağım. Tek bir son hamlemiz daha var. O da benim hamlem, şıklığım. Size anlatacağım ne yapacağımı. Bakın bu formda, çok güzel bir formda kapama gibi, basma gibi kendi haline bırakıyorum. Çok yüksek ateşte değil, aşırı düşük ateşte değil. Orta ile düşük arası bir ateşte muhteşem olacak. Evet, size olan sürprizim zeytin. İçine biraz ben şimdi yeşil zeytin koyacağım. Her tarifte olduğu gibi bu tarifte de farklılıklar var. Kimisi hiçbir şey koymamış, kimisi siyah zeytin koymuş. Ben tat olarak buna yeşil zeytinin yakışacağını düşündüm. Ayrıca renk olarak da. İçine birazcık yeşil zeytin koyuyorum. Biraz da bu yeşil zeytinler ölecek. Biberlerimiz çok güzel yumuşuyor. Şu kokuyu size anlatamam yine. Hafif şu sululuğu gittiği zaman yemeğimiz hazır olacak. Bunun yanına peynir de güzel olur bu arada. O da İtalya'nın bayrağını temsilen. Bir feta, bir beyaz peynir, bir ezine muhteşem olur bunun yanına. Bence zaten bu sadece ekmekle yenmeli. Başka hiçbir şeye gerek yok. Daldırın ekmeğiniz hazır olunca. Evet, ben yaklaşık yarım saat bekledim. İyice suyunu da aldı. Görüyorsunuz sarımsak hala burada. İstediğim meze kıvamına kapağı kapalı, hafif kısıkla orta ateş arasında yarım saatte geldi. Bunu artık yapmam gereken bir peynirle böyle ekmekle yemek. Başka hiçbir şeye gerek yok. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Bon appetito!
Mamma mia, pensaci tu.